İstiklal Marşımız 12 Mart 1921 tarihinde Meclis tarafından Türk milleti adına kabul edilmiştir.
İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Ersoy şair, öğretmen, milletvekili, hekim ve veterinerdir.
Kurtuluş Savaşı sırasında Türk milletinin geleceğiyle ilgili ümitlerini canlı tutacak manevi desteğe ihtiyacı olduğu için dönemin Maarif Vekaleti bir şiir yarışması düzenler. Bu şiir yarışmasına 724 şiir katılmıştır.
Mehmet Akif para ödülü konulduğu için şiir yarışmasına katılmak istemez. Fakat dönemin Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey'in kendisine davet mektubundan sonra fikrini değiştirerek Ankara'daki Taceddin Dergahı'ndaki odasında İstiklal Marşımızı kaleme alır.
Mehmet Akif Ersoy'un şiiri meclis kürsüsünde Hamdullah Suphi Bey tarafından okunur.
Akif şiiri kahraman Türk ordusuna hitaben yazmıştır. Ayrıca marşın Türk milletine ait olduğunu beyan etmiştir.
Şair şiirlerini Safahat adı altında toplamasına karşın İstiklal Marşı'nı Safahat'a dahil etmemiştir. Nedenini ise "Çünkü ben onu milletimizin kalbine gömdüm" şeklinde açıklamıştır.
Mehmet Akif yarışma birincisine verilecek olan 500 lira parayı almış fakat kendisi de maddi sıkıntı çekmesine rağmen parayı Darülmesai adlı derneğe bağışlamıştır.
Mehmet Akif Ersoy ölümünden kısa bir süre önce "Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın" diyerek milletimizin ne denli zor bir süreçten geçtiğini anlatmıştır.
İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yılında Milli Şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u ve vatanımız için şehit düşmüş tüm kahramanlarımızı minnetle anıyoruz.